Metin Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar efendim, hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz?
Bursa'yla yaşıyorum ben. 50 yaşındayım. Kamu emeklisiyim.
Ne zaman başladınız YouTube serüvenine?
9 ay oluyor. Oğlum ilgileniyor kanalda. Ben pek beceremiyorum. Para kazanmaya başladı ama. Şu
Nasıl gidiyor? Sonuçlardan memnun musunuz? Kaç kanalınız var? Ne kadar kazanıyor aylık?
bir tane kanal var. O 350-400 dolar civarında bir kazanç söz konusu.
Türkiye'de emeklilerin geçiminin zorluğundan bahsedilir. Hep sizin durumunuzu rahatlatmıştır herhalde. Öyle mi?
Sadece emekli maaşı bildiğiniz üzere kimseye yetmiyor. Ekstradan çalışıyorum. Bir de şimdi bu YouTube otomasyonundan para kazanmak iyi oldu.
Oğlum ilgileniyor dediniz. Oğlunuz kaç yaşında? O nereden haberdar olmuş?
19 yaşında o internetten görmüş sizi. Bir denemek istedim. Ben de merak etti.
YouTube kullanıcısı mıydınız siz öncesinde? Biliyor muydunuz YouTube'u?
YouTube'u biliyorum da para kazanmak meselesi benden uzaktı. Parayla kazanılıyormuş yani YouTube'da. Evet.
Peki 50 yaşında bir kamu emeklisini YouTuber haline getiren yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz çok geç kaldık. Yaştan itibaren yetişemedik ama bari çocuklara bu teknolojiye adapte etmek iyi bir seçenek olur diye düşünüyorum.
Konunuzu sorsam açıklar mısınız? Konunuz gizli mi?
Arabalar hakkında biz YouTube kanalı attık.
Peki hiç bakıyor musunuz Amerikalılar yorum yapıyor mu, beğeniyor mu, nasıl kanalınızın durumu diye?
Evet. Yorum da yapıyorlar. Beğeni de geliyor. Bazen böyle oğlum da çevirip ne yazmışlar diye Translate'ten bakıyoruz.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım. Başarılar, tebrikler şimdiden size.
Teşekkür ederim. Yani eklemek istediğin bir şey yok. Gayet başarılı bir çalışma. Teşekkür ederim size de.
Rica ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.